Yalova ilçesinde yıllardır değişmeyen sorun sizce nedir?
Valla yolların temizliği, mesela karşıdan karşıya geçerken bizim oturduğumuz bölgede ışık görünmüyor. Yaya geçidi yok. Yani var ama lambası görünmüyor. Kara düzen geçiyoruz karşıya. Bakıyoruz araba var mı yok mu, o bir. Bir de yollar çok kirli görüyorum, yani tozlu görüyorum. O biraz daha bakım olsa, kaldırımlar artarsa toz olmaz fazla.
Yıllardır değişmeyen sorun Yalova'nın yolları.
Yollar, trafik yani yolları yapmıyorlar. Sürekli bozuk. Yani ben bir kuryeyim ve hani sürekli yollar bozuk. Bundan şikayetçiyim yani.
Yol. Rantabilite, rantçılık, siyaseti çıkar grupları rant için kullanıyor. En büyük sorun Yalova'nın kötü yönetilmesidir. Şu an önümüzden Fatih Caddesi'nden trafik geçiyor. Milleti zehirliyorlar. Rantsal dönüşüm planı yapmışlar. Kentsel dönüşüm için imza topluyorlar. Yanlış yapıyorlar. Öncelikli sorunlar var. Millet nereye kira geçecek? Şöyle çelişki var. Asgari ücreti artırın diyorlar. Diğer yandan millete kira geçin diyorlar. Bir çelişkidir. Trafik sorunu çözsünler Yalova'da. Bir de dürüst yöneticilere ihtiyaç var. En büyük sorun dürüst yönetimin gelmemesi. Sevgiler, saygılar.
Yalova içinde değişmeyen sorunlardan biri Safran Deresi'nin ıslah çalışması. Şu anda bakıyorum ki bütün lağım giderleri, bulaşık giderleri hala o dereye akıyor. Bu derede bir de kalkıp balık tutuyorlar. Millet içerisi bot, ot hepsi var. Bu yıllardır ben yerel yönetimlere bunları söylemiştim. Hiç temizlemiyorlar. Temizlenmedi de. Bu böyle mi olması lazım? Artı örnek almaları lazım. Eskişehir, Porsuk. Porsuk'ta 3 tane dere var. Derenin üçü de ıslah yapılmış ve Porsuk'a su gelmiyor. O Büyük Erşan oraya gölü de getirdi, sandalı da getirdi, millet yüzüyor orada. Bunu bu kadar yapamıyorlar mı? Ben anlamıyorum. Bu kadar bütçe mi yok yani? Çok büyük bir devlet su işte. DS bunu zaten ben hazırım diyor yapmaya. Sadece devlet su işlerinin bakanlıklarla istişare edilip 2 tane milletvekilimiz var sağlam AK Parti. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin Tahsin Becan belediye milletvekilimiz var. Bunlarla beraber istişare edip bu dere ıslah olması lazım. İkincisi, Türkiye'de değil, Yalova'da da aynı, Türkiye'de de aynı. Kentsel dönüşüm olması şart. Türkiye'nin her yeri deprem bölgesi. Ada bazında kentsel dönüşüm şart. Kaçınılmaz. Üçüncüyü istiyorsan benden sana şunu söyleyeyim. Trafik sorunu. Yani Fatih Caddesi ve Yaşar Okuyan Bulvarı'nın olduğu yerler, Araştırma Enstitüsü'nün olduğu yerlerde trafik sorunu keşmekeş. Ve memurun, işçinin çıkışı olduğu dönemlerde o saat 5 olduğu zamanlarda trafik böyle kilitleniyor. Niye buna bir el atılmıyor? Belediyenin trafik denetimleri var. Emniyetin trafik denetimleri var. Bir ortada bir konsensüs oluştursunlar. Bunu çözsünler. Yıllardır bu var yani.
Sadece söyleyeceklerim bunlar. Sizlere de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için, değer verdiğiniz için ben de sizi değerli buluyorum. Eksik olmayın. Elinize sağlık, ayağınıza sağlık.